Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben The Alle's. Bugün çok efsane bir çekilişle daha karşınızdayım. Ama ondan önce intromuzu alalım.
Go ahead and watch my heart burn with the fire that you started to me. But I'll never let you back.
Evet, biliyorsunuz ki ben geçen de bir yıllık VIP çekiliş yapacaktım ama o şahsiyet bir scammer çıktı. Bu nedenle de ondan abonelikten çıkmanızı söylemiştim topluluk kısmında. Eğer görmediyseniz yine söylüyorum. O kızdan abonelikten çıkın. O yüzden o çekilişin telafisi olarak başka bir çekiliş ayarladım sizin için ve bu çok efsane bir çekiliş. Hani bu gördüğünüz hesabı aranızdan birine vereceğim. Hemen ödemeler kısmını falan göstereyim. Artı olarak burada e-posta gireli ama ben kendime yeni bir artı olarak burada bir e-posta gireli ama ben bu e-postayı yeni açıp değiştirdim ve bu e-postayı ben kazanan kişiye e-postayı da vereceğim. Böylece kendi e-postasını isterse değiştirir, istemezse bu e-postayla devam eder. Yani hesabı geri alma gibi bir durum olmayacak. Ben bu hesaptaki e-postayı direkt kazanan kişiye teslim dahi edeceğim. Şimdi e-postayı göstermiyorum çünkü belli olmaz, tehlikeli bir şey e-postayı göstermek. Hemen ödemeler kısmını gösteriyorum. Bir haftalık normal VIP olmuş, diamond paket almış, gümüş paket, diamond paket, bir haftalık star VIP, işte böyle bir sürü VIP'ler var. Sonra işte burada yine diamond paket var. Biz 4 tane almış, bir tane altın paket. Böyle diamond, star VIP 3 ay alınmış. Yani bu hesap cuduk. Yani 180 güne aşkın VIP olmuş. Artı olarak celeb 100'den fazla VIP arkadaşı var. Hesapta para olmamasını dert etmeyin. Ben kazanan kişiye bu hesabı kazanırsa, yani bu hesabı ana hesabı olarak kullanacaksa ben ona bir sürü tebrik atarım. Yani para kasarız ya da istek listesine koyarsa ben onu alırım. Para yönünden bir sıkıntı yok. Yani şöyle içerisindeki kıyafetleri göstereyim. Hani cidden bu arada çok güzel bir hesap. Hesap ben beğendim. Bütün kıyafetleri göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Şöyle bir hemen hızlıca göstereyim. Bir sürü VIP kıyafet falan var hesapta zaten. Görüyorsunuz bayağı içi dolu bir hesap. Hani gidip de yeni kıyafet almanıza bile gerek yok. Bildiğiniz burası mağaza gibi, istediğinizi üstünüze giyebilir, istediğiniz gibi kombin yapabilirsiniz bu hesaptaki kıyafetlerle. Çünkü dolu dolu hesap yani. Ben istiyorsanız siz looklar kısmına girip bakarsınız. Ben şimdi bütün kıyafetleri oturup gösteremeyeceğim. Kaç sayfa kıyafet olduğunu ben de <laughs> bilmiyorum çünkü. Yani parası harcandığına göre cidden ciddi bir alışveriş yapılmış gibi duruyor. Şöyle saçları falan göstereyim. Ayakkabı falan var işte. Aksesuarlar bir dolu zaten. Saçlar da gayet güzel.
Böyle her renkten saç var neredeyse. Ağırlıklı sarı olsa da yine her renkten saçı görebilirsiniz. Yani kısaca böyle. Şöyle bir profilini göstereyim. Aralık 2018'den beri hesap. Yani Aralık aslında 2019'un başı diyebiliriz. Yaklaşık 1-1,5 yıllık bir hesap. Biyografi kısmına hiç dokunulmamış. Siz onu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Eventlarını göstereyim şöyle. 224 gün VIP olmuş hesap. 100 tane diamond durumu yazılmış. İşte 200 film derecelendirilmiş. 10 tane pet peti, hatta 15 tane pet peti var. 14 aylık bir kullanıcı. Falan filan. Bunlar yapılmış zaten. Şöyle diğer sayfalarını da göstereyim. Zaten hesap 37 level. Biliyorsunuz ki benim kendi hesabım bile 35 level. <laughs> Yani kendi hesabımdan daha yüksek level'lı bir hesabı veriyorum şu an. Görüyorsunuz zaten eventlerin ne kadar yapıldığını, hani dolu dolu kullanılmış hesap. 1200 tane arkadaşı var. <laughs> Yani buraya bir şey yazdığınızda büyük ihtimalle herkes direkt görür. Hemen şimdi şartlara geçiyorum daha fazla uzatmadan. Öncelikle tabii ki bana abone olacaksınız ve bildirimleri açacaksınız. Chérry Lády'ye abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Ha şunu da söyleyeyim, kanalınızın aboneliklerinin açık olması lazım. Yoksa ben siz bu kanallara abone misiniz değil misiniz nereden bileceğim? O yüzden kanal aboneliklerinizi açın. Ben de kazanan kişiye gidip kontrol edeceğim. Hani abonelikleri açık değilse direkt kazansa bile kaybediyor yani. Şöyle göstereyim. Şöyle bir dakika hemen gösteriyorum. Abone oluyorsunuz. Sonra da bu bildirim butonuna tıklayıp tümüne basıyorsunuz. Sonra yine Atxş MSP'ye geliyorsunuz. Ona da aynı şekilde abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Hemen göstereyim yine. <laughs> Basıyorsunuz. Buradan tümüye. Benim için de aynısını yapıyorsunuz. Bana da abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Bu üç kanala abone oldunuz mu? Sonra da bir de videoya like atıyorsunuz. Yoruma da tabii ki MSP kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Yoksa ben nereden bileceğim sizin kim olduğunuzu? <laughs> Yoruma MSP kullanıcı adınızı yazdıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz. Dediğim gibi ama aboneliklerinizin açık olması gerekiyor. Onu unutmayın. Bu bir katılım hakkıydı. Siz diyorsanız ki ben adım çekilişe 2 kere 3 kere yazılsın. Onun için de özel bir şey yaptık. Ama hani bu alttakileri yapmazsanız da çekilişe katıldınız. Ya şöyle düşünün mesela. Bir tane torba var. 5 tane top var. 3 tane kırmızı, 2 tane mavi attınız. Hani siz elinize attığınızda kırmızılar daha fazla ama mavi gelebilir. Hatta içinde bir tane de sarı top olsun. Sarı da gelebilir yani. Bir tane vardı ama diğerleri 3 tane 2 taneydi. Ama o değil, o çıktı. Yani bir kere katılanı da çıkabilir. 3 kere katılanı da çıkabilir. Hani onun bir şeyi yok. Ama şansınız tabii ki de daha fazla artmış oluyor.
Adınız iki kere yazılsın istiyorsanız Chérry X Lady Vevo'yu Instagram'da takip etmeniz lazım. Eğer 3 kere istiyorsanız alaralisa.r'yi Instagram'da takip etmeniz lazım. Ama bunları yapmasanız da çekiliştesiniz zaten. Sadece bunları isteyen yapsın, isteyen yapmasın. Hani bu önemli bir şey değil. Ama artı olarak ben Instagram'da çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ayrıca onu da yakalamış olursunuz. Bu arada Instagram üzerinden takip yapanlar Instagram linklerini yazsınlar ki yazarken gidip bakabilirim takip ediyor mu etmiyor mu diye. Kısaca vesselam bunları yapınca bir kere katıldınız. Bunu yaptınız iki kere katıldınız. Bunu yaptınız üç kere katıldınız. Ama benim Instagram'ım yok, kesin kazanamayacağım diye bir şey yok. Az önce verdiğim örneğe bakarsanız kazanma şansınız her zaman için var. Ya zaten çok zor şartlar da yok. Hani bir normal herkesin bir YouTube hesabı vardır yani. Hani kazanmayacağınızı düşünseniz bile katılmaktan ne zarar gelir ki? Mesela benim şu ana kadarki tüm çekilişlerime katılan herkes şunu diyordu. Ne? Ne? <laughs> Hani hiç kimse kazanacağını düşünerek katılmıyor. Yani ben mesela bu videoyu kaç kişi izleyecek bilmiyorum ama diyelim ki 1000 kişi izledi. Hani 1000 kişinin hepsi sanki bana çıkacaksa diye katılsa ama aralarından birine mutlaka çıkıyor. O açıdan bakarsanız niye o kişi siz olamayasınız ki? Niye başkası olsun, değil mi? Ayrıca o beni scamleyen, kendini çok zeki sanan kızın da YouTube hesabını açıklamada vereceğim. Hani eğer beni scamlediğine inanmıyorsanız ya da sadece beni değil bir sürü insanı scamlemiş. Alaralisa.re benim Instagram hesabım. Oradan bana yazarsanız ben DM'den size kanıt da atarım. Eğer o kıza aboneyseniz ben size çekilişi vermiyorum. Çünkü bu kız cidden hani MSP'de neredeyse bir sürü kişi dolandırmış. Bence böyle bir şey zaten abone olmayın. Az kalsın kaç abonede çekiliş açıklayacağımızı söylemeyi unutuyordum. Chérry Lády 2200 abone olunca, Atxş MSP'de 1100 abone olunca çekilişin sonucunu direkt atacağım ve hesabı arkadaşımıza teslim ettiğim videoyu da çekeceğim. Bu sayılar size yüksek gelmesin. Çünkü benim 21.000 abonem var. Yani <laughs> o sayıya ulaşmamız cidden zor değil. Eski çekilişlerime de katılan kişilere bakarsak o sayıya çok hızlıca ulaşabiliriz. Ben neredeyse bir haftada falan çekilişin açıklanacağını düşünüyorum. Video flop kalmazsa. Artı olarak beni o scamleyen kızın kanalını da aşağı açıklamaya koyacağım. Tabi Atxş Msp Lady'ni koyacağım, siz onlara abone olun diye. O beni scamleyen kızını da koyacağım. Eğer ona aboneyseniz kız abonelikten çıkın. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Başka bir çekilişte görüşmek üzere. Çekilişe katılan herkese bol şans diliyorum. Katılmayanlara da videoyu buraya kadar izledikleri için teşekkür ediyorum büyük bir sabırla. Umarım cidden isteyen ve hak eden birine çıkar. Başka bir videoda, başka bir çekilişte, başka bir yayında, başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Hangi gerizekalı hazırladı bu kese kağıdını?
Ha, arkadaşlar ben salak olduğum için video söylemeyi unutmuşum. Şimdi söyleyeceğim. Benim introm telif yedi. Müzikten eskiden telif yemiyordu. Şu an telif yemeye başladı. O yüzden üstüne şu an bu videoluk tuhaf bir müzik koydum. Umarım telif yememiştir. Daha yüklemedim, bilmiyorum. Bu konuda ne yapabileceğime dair bir fikir verir misiniz? Çünkü başka bir şarkı koysam da o şarkı o introya uymuyor. Ya da bana intro yapabilecek ya da intro yapabilen bir tanıdığınız varsa beni onunla tanıştırır mısınız? Bir konuşayım. Çünkü bu introyu kullanmam şu an mümkün olmuyor. Kullansam bile abuk sabuk bir şey koymam lazım üstüne. Neyse bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Daddy, why don't you protect me? Someone's gonna hurt me. There's nothing I can do.